Sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kanal spotu olarak mutlu olmayı unutmayınız. Beğenmeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Bu videonun konusu Reef Coin tam olarak nedir? Reef Finance bir DeFi platformundan ürün ve hizmet sunan bir likidite toplama ve zincirler arasında ticaret platformudur. Ethereum blok zinciri ekosistemi tarafından desteklenmektedir. Reef, Web üç nokta sıfır sistemine ölçeklendirilebilir çözümler sunar. Reef ekosisteminin amacı DeFi hizmetlerini çeşitli ve daha erişebilir hale getirmektir. Reef Coin öncelikle düşük ölç- ücretlerle ölçeklendirilebilen ve üstün deneyimi ile akıllı sözleşmeler sağlayan Polkadot, Substrate, Framework ile belirli Proof of Stake prosedürünü kullanarak oluşturulmuştur. iki bin on dokuz yılında Denko Mancheski tarafından kurulan Reef Coin, likiditesini çeşitli kaynaklar aracılığıyla oluşturmaya amaçlayan zincirler arasında bir blok zinciri ağı olarak çalışır. Bu bağlamda Reef protokolünün kullanıcılara getiri ola-, olanaklarını en iyi şekilde yararlanmasını sağlayan Reef motoru kullanıcılara bir dizi varlık oluşturmasına olanak tanır. Reef kullanıcıları işlem yaparken veya jetonlar stake edilmesi sırasında tam kontrol sağlayabilir. Genesis Block, Woodstock Fund gibi önde gelen fonlar ve risk sermayedarlarından gelen güçlü desteklere rağmen Reef Token on beş Mart'ta ulaştığı tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül sıfır elli yedi dolar seviyesinden ileri gidemedi. iki bin yirmi bir yılında birçok uzman iki bin yirmi ikinin Reef Coin için bir yükseliş yılı olabileceğini düşünmektedir. Uzmanların görüşüne göre iki bin yirmi ikinin önümüzdeki aylarında Reef Coin yükselişe geçecek. Bu bağlamda ilk videomda kullanıcılara attığı kazık dediğim için çok linç yedim. Lakin anlaşma yapmadığı için kullanıcılarına kazık atmıştır. Bunun arkasında duruyorum. Hepinize iyi günler dilerim.